Kızım, aşkım, baba mı geldi? Baba mı geldi aşkım? Baba mı geldi? Seni ben yerim. Seni ben yerim. Ne yapıyorsun? Ay. Biraz dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın. Dur bakayım şu saatimi çıkartayım şöyle fit. Evet. Burası biraz savaş alanı ama <laughs> toparlanacak elbet ya. Toparlanacağız değil mi kızım? Toparlanacağız değil mi aşkım? Babacığım, babacığım. Ne yapıyorsun? Gel sevsin seni baba. Babası sevsin babası. Özleştik mi? Ha? Özleştik mi? Ha? Kurban olduğum. Şu kazaktan kurtulalım. Ay aynam ne kadar pis. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu video e, hayatımızı, hayatımı düzeltiyorum. Ne, ne olabilir ya? Marvel, videonun başlığı ne olsun kızım? He? Hayatımı düzene oturtuyorum. Hadi bakayım. Şey de olabilir bu arada. Ee, yeni ben. <laughs> Evet arkadaşlar, çok zamandır sıkıntılı süreçlerden geçiyorum. İş arıyorum bilmem ne. Allah'ım korkuyorum da. Yanmadı. <laughs> Evet. Evet, suyumuz kaynasın, bir Nescafe'mizi yapalım. Ondan sonra devam edelim. Kettle'ım bozuldu. Kettle'ım bile yok ya. Neyse. Suyumuz kaynarken de ufaktan sohbet edelim. Arkadaşlar bugün bir sıfırdan başlangıç yapma kararı aldım. Green Card'a başvuruyorum. Green Card aslında başvuruları başlayalı biraz oldu ama hep şöyle hmm, sakin sakin araştırayım edeyim. Halbuki neyini araştıracağım? Bir sayfa dolduracaksın yani. O da bildiğin kimlik bilgilerini falan. Neyse, ee, şimdi işten geldim. İşten geldikten sonra karnımı falan doyurdum. Geldim şimdi Nescafe'mi koydum. Sizlerle beraber bir başvurumuzu yapalım. Çıkarsa bile sonuçlarda yaparız ha. <laughs> Arkadaşlar ana itibariyle şeydeyim. Ee, Green Card açıklanma sayfasındayım. Dua ediyorum. Sayfa çok yavaş. Çünkü saat yediye on geçiyor. Bir on dakika bekleyeyim dedim, insancıklar baksın. Allah'ım çok heyecanlıyım ya Rabbim. Bir tane bile bekletiyor. Çıkmadı be.
yedi aya kadar kendimi toparlarsam İngilizcem bilmem ne. Ondan sonra Amerika. Ama suyum kaynadı bile. Gördünüz mü? Kettle'dan daha hızlı. Bu arada bu bardak benim için çok değerli biliyorsunuz. Makine mühendisliği, bilmiyorsanız da yakında öğrenirsiniz. Makine Mühendisliği Kulübü. Ee, aktif üyeyken almıştım bu bardağı. Başkanlık yaptım. Efendime söyleyeyim. Onur üyeliğim yaptım. Şimdi dernek kuruyoruz falan. Ama hala bardak benimle. Biraz rengi azsa da benim için çok değerli. Kullanmaktan da vazgeçemiyorum bak. Rahmetli kız arkadaşım kırmıştı bunu. <laughs> Neyse onu sonra. O başka bir videonun konusu. <laughs> Hadi bakalım.
Tutturamıyorum şimdi.
Bir de süt mü koysam büyüdüm ya? Koyayım bakayım. Şunu da hep yapıyorum ya. Evet, Nescafe'mizi yaptık. Odamıza geçelim. Valla bilmiyorum ya. Green Card bizim için güzel bir başlangıç olsun. İnşallah başvuran herkese de e, nasip eder. Ama önce bana. Neyse. Ondan sonra öyle. Şu bilgisayarımızı açalım. Bu şişelerin burada olmasının sebebi de şu kitaplıklarımı düzeltiyorum. Kitaplıklarımın üstündeydi onlar. Bunları bir düzene oturtturduktan sonra her şey çok güzel olacak arkadaşlar. Değil mi? Motorları maviliklere süreceğiz değil mi kızım? Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Pişt. Ben buradayım ya. Ne yapıyorsun? İyi misin? Gelecek mi? Aa, dur kız manyak. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Ah. Gömleğimi kirleteceksin. Ee sonra Marvel? Ne yaptın bütün gün? <laughs> Şapşal şey. Bu arada çiçeklerim nasıl? Çok güzel değil mi? Gerçi biraz karanlık ama yine de güzel duruyor. Neyse, açılmış bilgisayarımız. Hemen o zaman şeye başvuru, başvurusunu yapalım. Hemen. Hop. Aga be. Neydi benim şifrem? Evet arkadaşlar, hemen. Ben zaten Green Card'la ilgili bir, bir iki sayfa açmıştım dün akşamdan. Onları hemen zaten bak YouTube'da hemen açıldı.
Herkese merhabalar. Evet, on beş
Şu şeyi de açalım, hoparlörü de açalım. Telif yemeyelim ama değil mi? <laughs> Şimdi ben e, zaten iki üç yeri izlesek yeterli olacağını düşünerekten bir e, şeyi açtım.
Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım.
İlkay Zaman biliyorsunuz Amerika'da yaşıyor.
Yılın o dönemi geldi.
Şunun sesini kısalım da. İlkay Zaman'ın videosunu izleyeceğim şimdi kısacık. Ondan sonracığıma ee, bundan sonra da bir de şunu izleyeceğim.
Green Card çekilişleri. Hadi bir açılsa da formu doldursak, bir başvursak.
Bunu izlemek tabii ki izletmeyeceğim size de. Bu ikisini izleyeceğim. Ondan sonracığıma da artık video doldurma serisi.
Arkadaşlar selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Green Card başvuru
Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim. Bu arada arkadaşlar ben gerçekten videoma hoş geldiniz demeyi unuttum. Arkadaşlar merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle telefonumu düşürdüm. <laughs> Video çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Telefonu tutmayı da unutmuşum. Ee, bugün sizlerle bu ışık birazcık karanlık geldi ya. Ben şu normal ışığı açayım da. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Green Card'a katılmamayı unutmayın. Evet, devam edelim kaldığımız yerden. Böyle iki üç yerden izlediğim zaman zaten ne oluyor lan kardeşim? Titreme yapıyor. Odaklanamıyor. Heh. iki üç yerden izlediğimiz zaman zaten doldurabileceğiz. Sayfa da burası. Az sonra başvuruya geçtiğimde beraber doldururuz Allah'ın izniyle. Sekme manyağı olmuşum bu arada. Onları da temizleyeceğim ve e, hayatımıza çeki düzen vermeye devam edeceğiz. Buranın dağınıklığına tekrar özür dilerim. üç D yazıcımız. Yerde <laughs> filamentler. Bu dağınıklığımızı gösterelim de. Düzelmiş halimizi de gösteririz en son. Değil mi? Bunlar önemli. Burada mesela üç D yazıdan bastıklarım var ama bunların hepsini modifiye edeceğim. Baksana şunca ağzının suyu bitmiş ya. Evet, yeni bir başlangıca çok ihtiyacımız var. Olur. Marvel konuşamadım da. Neyse ben şu videoları izleyeyim de ondan sonra başlayalım, başvuralım. Oğlum video çekmeyi unutmuşum ya. Vallahi billahi nereye bakacağımı şaşırıyorum. Kamera burada. Öyle. Görüşürüz. Doldururken yani. Evet arkadaşlar. Ee, şey yaptım. Videoları izledim. Şöyle bakayım, sabitleyeyim. Bana bak. Sen beni şakalıyor musun? Ha? Böyle güzel oldu ha. Tadından yenmiyor şu an. Evet arkadaşlar, buradan begin diyoruz. Devam edelim bakalım. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şunu dolduralım. P X R sekiz.
Solmaz, herhalde bunu bilmeyen yoktur. Gizlenecek bir şey olduğu zaman söyleyin de gizleyeyim ben onu ya. Benim ismim Serkan. Ortanca ismim yok. Middle, middle name. Mail. sıfır sekiz arkadaşlar, bilmeyenler otuz. otuz Ağustos bin dokuz yüz. Bunu söylemeyeyim. Bu arada şey diyebilirsiniz. Mal mısın diyebilirsiniz mesela. Niye ekran kaydı almıyorsun diyebilirsiniz. Ben birazcık daha hani şey olsun istiyorum. Ben böyle daha gerçekçi olsun istiyorum ya. Bence daha güzel. Doğduğum yer Çanakkale. C'yi büyük yapalım. Evet arkadaşlar. Türkçe e, karakterlerden kaçınıyoruz biliyorsunuz ki. <laughs> Yani kötü anlamda söylemiyorum. Gerçekten Türkçe karakterlerden kaçınıyoruz. Fotoğrafımızı yüklüyoruz arkadaşlar. Allah'ım kötü bir şey çıkmasın. Allah'ım kötü bir şey çıkmasın. Ne olur. Hop. Çıkmadı. İndirilenlere geliyoruz. Tık tık tıklıyoruz. Yavrum benim, sen nesin be. Evet arkadaşlar. Anam, adresim gözüktü. Adresim gözüktü. <laughs> Hediye göndermek isteyenler şu üstteki adrese. Ayda. <clears throat> Omar. Omar değil ya. Ömer. Ömer Aga Mahallesi. Caddesi. Ayda sığmadı. Posta kodumuz ne kardeşim? Hemen bakıyoruz. Ömer A Mahallesi posta kodu dedik. Google'a sorduk. kırk bir bin üç yüzmüş. Ayda! Adobe çakma kullandığımız ortaya çıktı arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Çakma falan değil tabii ki. <laughs> Nereye dolduruyorduk? Buraya dolduruyorduk. kırk bir bin üç yüz. Yes. <clears throat> Country. Turkey. Hadi bakayım. Ben Uganda'yı seçtim yanlışlıkla. Allah kahretmesin. Nerede yaşıyorum? Ha, tabii ki de Turkey. Allah izin verirse Amerika. Hayda. Telefon numarasını yazmaya gerek yok. Deşifre olmayalım. Mail adresimiz Serkan Solmaz. Buradan Unmarried seçelim. Çocuğumuza sıfır diyelim. Marvel'ı yazsam şimdi fotoğraf fotoğraf ister. Nice hocam. Bence gayet başarılı. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, başvurumuzu tamamladık. Buradan ekran görüntüsü alacağım şimdi. Hemen ekran görüntüsüne tıklayalım. Fıtı fıtı diyelim. Hop diyelim. Tık diyelim. Burasını kaydetmişiz mesela. Mesela. Ondan sonracığıma buradan print'e tıklayalım bir de. Garanti olsun. P D F olarak da kaydedelim. Pit diye kaydede basalım.
İndirilenlere tıklayalım. iki bin yirmi dört diyelim. Tık diye kaydedelim. Hop diye kaydedelim. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, kayıt işlemimiz tamamlanmıştır. Ee, hayatıma çeki düzen veriyorum. sıfır sıfır bir adlı videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, kanalımızı takip ederek benim kanalımı. Aynı zamanda aslında şu ufaklığın da kanalı sayılır değil mi? Marvel. Gelecek mi aşkım? Gel babacığım. Gel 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 gel. Hop, aferin sana. Bu ufaklığın da kanalı aynı zamanda benim de kanalım. İkimizin kanalını takip ederekten bizim kendimize çeki düzen vermemize şahit olabilirsiniz. Hazır burnunu yediğim çocuğu. <laughs> Bunu halası yaptı bu arada. Güzel mi? Güzel mi? Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi yürü yatalım. Ya kıyamadım. Gel hadi gel. Gel hadi gel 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 gel. Gel gel. Ah çıkamadım. Gel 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 gel. Kurban olduğum yediğim. Küçük kafa var ya. Küçük kafa. El babasının burnunu acı. Değil mi kızım? Değil mi aşkım?